Hakemin uzun oynadı. Mehmet kafayla karşıladı. Tekrar Murat. İçeriye Emre sol tarafa döndü. Batuhan bir bacak arası bak kaleye çok sert vurdu. Mükemmel bir gol. Metin'e araya girdi Emre. Uzaklaştıramadı top. Mustafa. İçeri gönderdi top. Veysel kontrol etti. Veysel döndü vurdu. Okan seken top Musa. O da golü atıyor. Oldukça tehlikeli bir nokta. Dursun Emre, Emre ve Batuhan topun gerisinde ve gol geldi. Batuhan. Baktı kaleye Batuhan yine kaleyi yokladı. Bir gol daha geldi Batuhan'da. Murat. Ahmet'ten sıyrıldı, top hala kendisinde. Pası şimdi Batuhan'a. Batuhan coşar, iyi ara pas Murat'a. Murat vurdu, bir gol daha geldi. dört bir daha geldi. İki takımdan da. Emre iyi bir ara pas Batuhan. Seken top Batuhan. Bir çalım baktı kaleye Batuhan. Bir çalım daha kaleyi yokladı Batuhan. Bir gol. Metin Tekin iyi sıyrıldı rakibinden fakat Murat girdi araya, topu kazandı. Murat karşı karşıya kaldı. Murat Osman'dan sıyrıldı. Kaleye gönderdi. Top ağlarla buluştu ve skor sağ tarafa doğru Murat tekrar Batuhan'a. Batuhan çekti topu, açısı daraldı. Döndü geriye. Dursun Emre bir kez daha Batuhan. Emre orta alana bomboş. Bir çalım Emre vurdu ve bir gol daha geldi. yedi bir oldu skor Emre'nin golüyle. Batuhan iki pozisyon inceleniyor şimdi tekrar. İşaret geldi. Penaltı kullanacak İbrahim Osman. Yorum taç atışıyla oyun devam edecek. Kalkınma Bankası'nda Musa kullandı taç atışını. Mehmet Akif çıkarttı Metin'e. Metin Tekin kaleyi yokladı. Çizgide ters bir müdahale. Topa. Bir müdahale Burak Melek yerde kaldı. Maçın hakemi beyaz. Şimdi işaret geldi. Burak Melek. Burak Melek de topu ağlarla buluşturdu. Dok. Tekrar İbrahim yerden pası Emre'ye. Emre bir ara pas. Burak Melek kontrolü kaleye sırtı dönük. Burak kaleciden sıyrıldı. Bak.